Finlandiya'nın Lahti şehrinden selamlar. Ben Ali Ergene. Bugün sizlerle beraber araba galerisine gezeceğiz. Burada eskiden büyük araba galerileri vardı. Daha doğrusu firmaları vardı, bilinen markalar. Ben size onları göstermek isterim. Bu gördüğünüz alanda eskiden Ford vardı. Ford, bir de başka bir marka vardı herhalde. İki markanın satış galerisi vardı. Şimdi bunlar taşındılar, daha büyük yerlere gittiler. Daha önceki videomda ben size onları göstermiştim. Ee, şöyle gö- gezdireyim ben videoyu. Şurada da vardı bir tane Skoda vardı zannedersem, Saab vardı. Bunlar hepsi taşındılar. Buraya ikinci el araba galerileri geldi, böyle boş binaları. Onlar kiraladılar büyük ihtimal. Onlardan bir tanesindeyim ben. Gördüğünüz gibi bahçeyi de gösteriyorum aynı anda. Ee, beraber gezelim. Bu arabaları beraber inceleyelim. Ee, mümkün olduğunca çok vakit almasın diyorum. Ama biliyorsunuz bunları bir girdik mi hepsini maalesef inceleyemeyiz. Ben şuradan bir başlayayım diyorum. Şöyle gideyim diyorum. Gözümü kestirdiğim arabaları beraber inceleyelim arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar geldim buradan başlayalım dedim ama ben size bu arabaların üzerinde fiyat yok. Bunlar sonuçta gene ikinci el arabalar. Bu bildiğimiz Renault markası Initale mi diyor, ne diyor, benim için de yabancı bu arabalar. Umarım bu araba trafik sesinden duyuyorsunuzdur sesimi. Burada bir Mercedes var gene. Bunların fiyatları yok arkadaşlar. Fiyatları olmadığı için pek bir şey diyemiyorum. Hatta bu Mercedes'in ne marka olduğunu dahi bilmiyorum. Burada B M W var. Arkalarından bakayım bari. Biz en güzeli fiyat fiyatı olanlara gidelim. Ee, şurada bir tane ilginç var. Tesla var bakın. İkinci el Tesla. Elektrikli olması lazım. Model S diyor. Ee, Y yetmiş D zannedersem. Şu Tesla'ya bakalım. Siz en azından burada ne tür ikinci el arabalar olduğunu üç aşağı beş yukarı görmüş oluyorsunuz bir şekilde. Bunlarda hakikaten fiyat yok arkadaşlar. Fiyat olmayınca maalesef ben burada fiyat var sanmıştım ama maalesef fiyat olmayınca ben burada bir şey diyemeyeceğim sizlere. Arkadaşlar bunlar hep ithal araba zannedersem, büyük ihtimal hepsi de Avrupa ülkesinin markaları var yeni gelenler. İthal kullanılmış arabalar. Orada daha ucuz buluyorlar, getiriyorlar burada satmak için. Ee, birçoğunun markası, şey pardon birçoğunun plakası yok. Öyle algılıyorum. Çoğunluk öyle olabilir. Burada Fin plakası takıyorlar bunları. Ee, şöyle plakalara bakıyorum. Fin plakası olanlara yani. Yeni. Plakalar belli. Gıcır gıcır yeni. Bunlar hepsi de ithal Avrupa'dan getirilmiş arabalar büyük ihtimalle. Tabi vardır işlerinde Fin arabası, istisnalar muhakkak vardır ama yani sizin de gördüğünüz üzere biz yanlış bir yere gelmişiz. E, fiyat öğrenemiyoruz. Burası galeri mi deposu mu onu da bilemedim. Muhakkak satıyorlardır burada da.
Deposu da olabilir buranın. Maalesef size hiçbir bilgi veremeyeceğim arabalar hakkında. Şöyle bir etrafta dolaşmaktan başka bir şey elimden gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor şu an için. Şurada küçük bir yat bile var yani. Bakın L e, e, şey olması lazım. Söyleyin bana. L Lit, e, Litvanya mı öyle bir şey olacak. Letonya veya Litvanya. Ben bu iki ülkeyi karıştırıyorum. Birisi L V, Litvanya, L V, bu Letonya mı? Öyle bir şey olacak. Evet, yok arkadaşlar. Maalesef ben size boş boş araba göstermekten başka bir şey maalesef yapamayacağım. Ee, öyle park olarak öyle kötü yapmış, kötü yer, ev, park e, yeri seçmişler ki daha doğrusu onlar için en doğru olan yer de. Ben video çekmek için arabayı pek etrafında gezmem çok iyi, mümkün değil yani, gezebiliyorum ama şöyle bütün karşıdan alabileceğim bir araba yok. B M W var bakın, küçük. Öyle diyeyim. Neymiş? O kadar çok araba markası var ki artık. Ben bile bilmiyorum onları. Çoğaldı. i otuz beş B M W'nin i otuz beşiymiş. Bakın Volvo var. Eskiden üç beş marka vardı, bilinen markalar. Onların da bilinen bir arabaları vardı yani. Şimdi Mercedes dahi en küçüğünden en büyüğüne kadar her türlü konsepte, segmentte araba yapıyor. Yani Mercedes'i burada reklam etmek istemiyorum. Büyük markalar yani bildiğimiz. Bunlar belli bir müşteri segmenti vardı bunların. Onlara hitap ederlerdi. Artık rekabet o kadar çok ki her artık para paraya kimde varsa para o ona hitap ediyorlar. Öyle diyeyim artık. Para küçük, büyük, az, çok diye düşünmeden her kesimin parasına göz dikmişler. Ben öyle algılıyorum arkadaşlar. Burada böyle başka bir şey yok. Maalesef bu videom kısa olacak. <sighs> Şuradaki cam şirketi arkadaşlar. Ben arabaya kadar hem video çekeyim. Burada cam şirketiymiş. İnşaat camı vesaire, bilmiyorum artık ne camı. Muhakkak pencere vesairedir. Gidelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten iş bitişi millet dönüyor. İşten geri gidiyor herhalde. Büro çalışanları. Biz de biz de gidelim. Ben burası sakin olur, fiyatları falan iyi incelerim, inceleriz demiştim ama maalesef fiyat yok burada. Bakın şurası da araba şirketiydi. Şimdi ne yapılıyormuş? Yoga falan filan yapılıyormuş arkadaşlar. Tırmanma, spor. Spor salonu gibi bir şey yapmışlar. Aktivite. Aktivite salonu yapmışlar. Neyse gidelim. Gidelim. Arkadaşlar Finlandiya'dan hepinize selamlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi esirgemeyin bizde. Bir nokta dahi, bir virgül dahi bir e, yorum yazsanız videolarımızı üst sıralara çıkartıyor YouTube'da. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıklı kalın, güvende kalın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.